Seçime geri sayım başlamışken siyasi partilerin ve ittifakların da seçim çalışmaları hız kazandı. Bu doğrultuda bugün Yeşil Sol Parti de seçim beyannamesini ve seçime hangi sloganla gireceğini, hangi seçim şarkısını kampanyasında kullanacağını açıkladı. Biz de hemen sıcağı sıcağına bu beyannameyi ve genel olarak ittifakları ve bu ittifakların seçimde nasıl bir rol oynayacağını konuşacağız. Konuğumuz Sosyo Politik Araştırmalar Merkezi Genel Koordinatörü Yüksel Genç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi önce isterseniz hemen bugünkü gelişmeyle başlayalım. Yeşil Sol Parti seçim beyannamesini, seçime dair tutumunu hazırladığı bir beyannameyle açıkladı. Geniş katılımlı bir toplantıyla açıkladı. Bunun yanı sıra slogan ve seçim şarkısı da e, tanıtıldı kamuoyuna. Bu beyannameyi, bu beyannameden öne çıkan başlıkları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. E, beyannameyi e, belki oradan başlamam anlamlı olabilir. E, ama beyannameden önce katılımcılara şöyle bir baktığımda e, izleyebildiğim kadarıyla aday adaylarının da içinde olduğu e, iyi bir e, yelpaze vardı. E, özellikle Demokratik Cumhuriyet tezini paylaşan, Demokratik Yeni Türkiye e, kurgusunu paylaşan, geçmiş rest- geçmişin restorasyonu ile ilişkisinde mesafe koymuş, hatta bunu reddeden isimlerin orada yer, yer almış olması aslında beyannamenin ruhuyla da oldukça uyumluydu diye düşünüyorum. Bu anlamda gözüme izlerken gözüme çatan isimlerden yola çıkarak bunu belirteyim. Ee, bu yıl beyannameler, bu seçim sürecinin beyannameleri e, tipik bazı vaatler içermiyor aslında. Hem Cumhur İttifakı açısından hem Millet İttifakı açısından hem de e, Emek ve Özgürlük İttifakı açısından ilan edilmiş olan beyannameler aslında seçimin e, yüklendiği anlamla da uyumlu bir biçimde gelişiyor. Çünkü bu seçim e, sadece bir ülkenin, ülkede ülkeyi kimin yöneteceğine dair tipik bir hükümet el değişim programı üzerinden şekillenmiyor. E, bir rejim değişikliği, bir sistem değişikliği, hatta ve hatta zihniyet ve anlayış değişikliği içinde eksen, belki de eksen değişikliği içerecek içinde vaatler içeren stratejik seçimlerden biri. Türkiye değişime onay ya da mevcut muhafazakar otoriterleşmede derinleşmeye evet diyerek yol alacak. Dolayısıyla bu seçim aslında insanların kimi kendilerinin yöneteceğini seçeceği değil, nasıl yönetilmek ve yönetime nasıl katılmak istediklerine dair karar verecekleri bir seçim. Beyannameler de tam olarak bununla ilgili gelişiyor. Örneğin Cumhur İttifakı'nın beyannamesinin özünde yirmi yıldır iktidar oldukları ülkede oluşturdukları yeni sistemin İkinci, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında nasıl derinleşerek yeni bir yüzyıl, yeni bir Türkiye Cumhuriyeti anlamına gelebileceğinin işaretleriyle dolu. Kendi anlayışları etrafında yirmi yıllık süren iktidar etme biçimi ve bu iktidar etme biçiminin zihni politik e, çerçevelerini e, çok daha kurumsal hale getirme vaatleri var mevcudun devamı üzerinden. Yine Millet İttifakı mevcudun reddi üzerinden kurduğu, yeni Türkiye'nin yüzyılı olarak geçmişin restorasyonunu içeren yirmi yıllık A K P iktidarının ortaya koyduğu pe- pek çok pratiğe şerh düşen, onları, onlarda bir tür düzeltme yapmak isteyen aslında e, vaatlerin içerdiği bir beyanname sundu. E, Demokratik Cumhuriyet de tam da bu noktada nasıl bir e, gelecek tahayyülü içinde olduğunu ifade, ifade eden, onun ipuçlarını güçlü biçimde veren bir beyanname bugün sunmuş oldu.
Hı.
E, Demokratik Cumhuriyet vurgusunun e, bu kadar geniş tutulmuş olması, parla, çoğulcu parlamenter, parlamenter sistem vurgusunun bu kadar yoğun olması Millet İttifakı'nın beyannamesinden farkıyla da farkını da koyma çabasına işaret eder aslında. Çünkü bir parlamenter sistem ama nasıl bir parlamenter sistem meselesinde eşit eşit temsiliyet söylemlerinin çoğulculuk, renklilik e, ve tüm e, farklılıkların dahiliyeti ve karar süreçlerinin parçası olmak, değişim sürecinin parçası olmak üzerinden kurduğu cümleler her iki ittifakla farkını da ortaya koy, koymakla ilgiliydi. Birincisi tek partili cumhuriyet sistemi, şey, tek partili cumhurbaşkanlığı sisteminin ilerletilmesi. Diğeri parlament, restore edilmiş bir tür e, parlamenter sistem. E, Emek Özgürlük İttifakı, İttifakı ise demokratikleşmeyi getirecek, demokratikleşerek yol alınacak bir parlamenter düzen üzerinden söylem kurmuştu. Bunlar önemliydi. Yine e, bugün e, Halk e, Emek ve Özgürlük İttifakı'nın sunduğu, Yeşiller Sol, Sol olarak sundukları daha doğrusu beyannamede e, öne çıkan bir diğer önemli mesele e, yine sistem değişikliğine atfen e, güçler ayrılığının yerellere doğru genişletilerek yürütülmesi üzerine bir vaatti ki bu çok kıymetli bir vaat. Diğer e, diğer e, ittifakların e, vaat programlarında buna bu kadar açık ifadelerle ve bu biçimde, bu radikalizmle rastlamıyoruz. Bu oldukça kıymetli bir vaatti. E, güçler ayrılığı evet, çoğulculuk evet, e, eşit temsiliyet evet ama tabandan doğru, yerelden doğru demokrasinin inşasına dair vaatlerdi. Bu anlamda da farkını ortaya koymuş bir beyannameyle karşılaştık. E, yine her iki ittifakta olmayan ama e, Yeşiller Sol'un ve içinde olduğu ittifakın e, farklı yanını, özgünlüğünü ortaya koyan en önemli e, ifadelerden biri eşit temsiliyet üzerinden kadın e, kadınların eşit temsiliyeti, eş başkanlık sistemi ve diğer başka sistemlerle beraber kadının karar alıcı, e, inşa edici e, ve öncülük üstlenici, siyaset üretici alanlarına, alanlarına dönük işaretlerle ilgili söylemler mühimdi. Yine her ikisinden her birinin açıktan reddettiği, Cumhur İttifakı'nın açıktan reddettiği, Millet İttifakı'nın e, kaçak dövüştüğü bir ifade e, farkını herhalde söyler İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden e, kabul edileceğine dair beyanlardı. Yine sosyal devlet olgusu, hak ve özgürlüklere dönük olarak oldukça anlamlı, önemli, daha somut ifadeler, E, yine toplumcu ekonomi, katılımcı e, ekonomi e, meselesi üzerinden e, kaynakların eşit paylaşımı ve sınıfsal farklılıklar, yoksulluk, zenginlik arasındaki uçurumun kapatılmasını ima eden kimi vaatlerin hepsini birden düşündüğünüzde aslına bakarsanız Emek Özgürlük İttifakı ve Yeşiller e, yeni Türkiye tahayyülünde nerele, nerelere dokunmak istediğini, en başta değişimi nereden başlatmak istediğini ilan etmiş oldu. Rejim algısını, kendisinin aklındaki yeni Türk Demokratik Türkiye Cumhuriyeti algısının ana çerçevelerini sunmuş oldu demek mümkün.
Peki Yeşil ve Sol'un, H D P'nin ve aynı zamanda Emek ve Özgürlük İttifakı'nın aslında diğer ittifaklardan farkını özetlediniz beyanname üzerinden. Peki geniş olarak ittifaklara baktığımız zaman şu an esasen seçim arenasında öne çıkan üç ittifak var. Bunun yanı sıra dün Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ve Kemal Kılıçdaroğlu da bir görüşme gerçekleştirdi ve İnce seçime Cumhur veya Millet İttifakı ile bir şekilde dahil olmayacağını ve kendi başına girmekte kararlı olduğunu belirtti. Hem buradaki gelişmeler hem işte Yeniden Refah Partisi'nin belki tekrar Cumhur İttifakı'na katılması, öznel olarak değil de bunların hep birlikte değerlendirdiğimiz vakit bu ittifaklar arasında şu anda son tahlilde nasıl bir güç dengesi yarışı var sizce?
Her iki ittifak açısından önce değerlendireyim dilersen, Millet ve Cumhur İttifakı açısından kapsadıkları alan ve temsil ettiklerini kapsayarak ettiklerine inandıkları farklı düşünsel formasyonlar açısından birbirinin izdüşümü gibiler aslında bazı açılarda. E, o da şu, e, Cumhur İttifakı da geniş tabanın ilgi duyduğu ve kendisinden kopma olasılığı yaşayan kimi çerçevelerdeki seçmene köprüler kurmaya çalışıyor. Millet İttifakı da benzer bir şey yapıyor. Hem Millet İttifakı'nda hem Cumhur İttifakı'nda ağırlıklı olarak toplumun milliyetçi, dindar, muhafazakar e, kesimleri ve Kürt ve farklı kimliklerin ama dinsel ya da milliyetçi algılarının, algılarının öne çıktığı e, dokularına değinerek e, genişleme çabası içinde e, görünüyor.
Hı hı.
E, Millet İttifakı'nda da örneğin milliyetçi seçmene hitap eden, e, muhafazakar seçmene hitap eden, mütedeyyin e, seçmene hitap eden, seküler seçmene hitap eden, ulusalcıyan öne çıkan seçmene hitap eden, liberal e, seçmene hitap eden e, anlayışlara, e, anlayışların da e, tariflenebileceği bir çatı var, bir siyasal temsil var ve tabanı buradan doğru konsolide etmeye çalışıyorlar. Temel konsolidasyon açısından da birbirini, birbirinin farklı bağlamlardaki izdüşümü gibi görünüyorlar. Örneğin A K P kendisinde biriktirdiği gibi genişlediği ittifak alanı açısından daha muhafazakar, renkleri daha eril, daha milliyetçi aynı zamanda bir çeşni, bir e, bileşen e, sunmuş oldu, çerçevesini sunmuş oldu. Bu aslında yeni Türkiye vizyonunda hakim olmasını arzu ettiği anlayış ve güç odakları açısından yer açtığı yer, yere işaret etmekle ilgili bir anlam taşıyor. E, işte Millet İttifakı'na baktığımızda ise Millet, Millet İttifakı da e, yine benzer kulvarlarda ama daha seküler, mevcut iktidara muhalefet etmiş muhafazakarların, mevcut iktidara muhalefet eden milliyetçilerin, mevcut iktidarda olmakta güçlük çeken mütedeyyin bazı e, belki de kısmen Kürt seçmenin yer alabileceği kanallar e, ortaya çıkarmaya çalışıyor. Özetle her iki ittifakta hitap edebileceğini düşündüğü temel seçmen sahası olarak gördüğü yerlere doğru genişleme çabası içinde. Emek Özgürlük İttifakı bu konuda biraz daha net, e, aslında çerçevesi itibariyle daha net. Toplumu muhafazakar, milliyetçi, liberal gibi bir kategorizasyon içerisinde e, e, tariflemiyor ve seçmeni de aslında bu anlayışlar üzerinden tariflemek yerine daha ziyadesiyle Türkiye'deki emek, hak ve özgürlük çerçevelerinin muhatapları üzerinden seçmeni tarifliyor ve Emek Özgürlük İttifakı temsillerini de bunun üzerinden kuruyor. İşte işçi sınıfın, emekçi sınıfın temsilcisi siyasetler, kadın özgürlüğü ve toplumsal cinsiyetçiliğe karşı olan ve toplumu kadından doğru kurmayı arzu eden çevreleri temsil eden siyasetler, Kürt meselesinde Kürtlerin ulusal kimlik taleplerine ve Kürt meselesinin çözümüne merkezden ve oldukça geniş kapsamlı bakan siyasetler gibi düşüyor. Ya ekolojik meselelere, ülkenin ekolojik meselelerine odaklanan siyasetler gibi. Dikkat ederseniz iki siyasetin kendisinde çerçevelediği seçmen ve parti skalalarının yaklaşımı da farklı. Şey, üç, ikisi farklı, Emek Özgürlüğün daha farklı.
Evet.
Emek Özgürlük sorunlar, özgürlükler e, ve gelecek e, kurgusu içerisinde e, çoğulculuklar üzerinden yol alıyor. Diğeri daha e, klasik, geleneksel anlayışlar üzerinden seçmeni kurgulayıp yol almaya çalışıyor demek mümkün.
Hı hı. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Emek ve Özgürlük İttifakı'nda E M E P ve T İ P arasında netleşmeyen bir durum söz konusuydu. E M E P yaptığı açıklamada Yeşil ve Sol Parti bünyesinde ve ittifak olarak seçime gireceğini açıkladı. T İ P'in henüz resmi olarak resmiyete kavuşmuş bir açıklaması yok. Burada bir tartışma da yaratılmaya çalışılıyor. Belki mevcut tartışmalar da var zaten üstünde. Biraz buna değinirsek, burada e, içeride yaratılmaya çalışılan bir şey mi var? İçeride sahiden bir şey mi var? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi aslında ittifaklar meselesi bu hükümetin seçim yasası e, ile ilgili yaptığı değişiklikler sırasında muhalefetin kucağına oturmuş bir bomba da olabilir. E, çok geniş kapsamlı e, seçmen e, tabanına, potansiyeline erişmekle ilgili bir fırsat da olabilir denmişti ama daha çok riskleri üzerinden tartışılmış bir e, sistemdi ittifaklar sistemi. Biraz e, mevcut sistem, iktidarın ortaya koyduğu sistem, e, partileri ittifak halinde seçime girmeye zorunlu kılmış. İttifaklar içerisinde öyle matematikler, öyle ilişkiler benimsemek durumunda kalınsın ki en geniş tabanı dışta bırakmaksızın ve birbirine zarar zarar vermeksizin en geniş temsiliyeti sağlayabilecek oranda planlanabilsin diye uğraşmak zorunda bırakmış durumda. Ve bütün siyasetler aslında bir yandan ittifaklar kurarak baraj problemini aşmaya, aynı zamanda e, ortaya çıkan değişim talebine, e, talebine değişim isteyenler ve istemeyenler biçimde ayrışmış toplumsal bağlama hitap etmeye çalışırken, öte yandan bu sürecin olası zararlarını da zararlarına karşı da korunma yöntemleri bulmak zorunda kaldılar. Örneğin e, iktidar e, ittifak sistemini ortaya koyduğunda ve e, partiler buna zorunlu hissettiğinde kendilerini, çünkü birlik, birlikte güçlenmek meselesini önems, önemsenmesi gereken bir süreç içerisine girdiğinde bütün siyasetler şu riskle karşılaştılar. Aynı blok, aynı ittifak içerisinde olup ortak tabanlara hitap eden, ortak seçmen grupları olan siyasetler e, ya ortak listeler kurmak zorunda kalacaklardı ya da kendi amblemleriyle yollarına devam edeceklerdi.
Hı.
Aynı ittifak çatısı altında yer alan siyasetlerin bir kısmının taban ve yönetimleri birbiriyle çatışmalı pozisyondaydı örneğin. Mesela Millet İttifakı açısından bunu örnekliyorum bazen ama mesela Millet İttifakı içerisinde e, altı partinin bir araya gelmiş olması büyük bir güç gösterisi.
Hı hı.
Ve çok altı farklı anlayışa hitap edebilecek, o yelpazeyi geniş tutabilecek bir anlayış. Ortak listeyle girildiğinde de kimse dışarıda kalmazmış gibi düşünülüyor. Ama ortak listenin kendisini örneğin C H P, C H P listesi üzerinden seçime girecek olan bir Saadet Partili adaya C H P'nin tabanının bir kısmının duyabileceği tepkinin seçim sandığa gitme, seçmenin o seçmenin sandığa gitme e, e, kuşkusu ya da olasılığı yaşamasına yol açıyor örneğin.
Hı.
Bu hesaplandı aslına bakarsanız e, bu tip bir sistem oluşturulurken. Aynı listeden girilmemesi halinde hem avantaj hem de dezavantajlı şu biçimde oluyor. Örneğin aynı ittifak içinden girerek siyasi partiler yüzde yedi barajı riski yaşayan ortakları yüzde yedi baraj riskinden kurtarmış oluyor. Bu önemli. Baraj gibi çok aslında önemli bir e, ve geri bir e, kuraldan, sınırlılıktan partiler kurtulmuş oluyor. Bu olumlu olmakla birlikte Baraj sıkıntımız yok, o halde kendi amblemlerimizle girelim, kendi partilerimizle girelim. Kendi partilerimizle girersek erişebileceğimiz seçmen e, yelpazesi çok daha geniş olur.
Hı hı.
Potansiyel çok daha geniş e, bize oy verir diye düşünmek de mümkün. Ayrı girerek aynı seçmen grubuna hitap ediyor iseniz e, o ittifakın, birlikte ittifak kurduğunuz partiyle rekabet eder hale de gelebilir ve aslında çıkarmanız gereken çok sayıda vekil hedefini, temsilci hedefini, güçlü parlamentoda güçlü olabilme hedefini de kendi kendinize ıskalamış ya da kısmen sakatlamış olma olasılığınız da mümkün. Bu bütün ittifaklar için geçerli olmakla birlikte taban ve seçmen skalası farklı farklı kulvarlarda oluşan siyasetler için dezavantaj, aynı ya da yakın seçmen tabanına ve potansiyeline sahip olanlar için büyük bir dezavantaj olarak öne çıkıyor. Birinin avantajı diğerinin dezavantajı olarak öne çıkıyor. Örneğin Millet İttifakı için bu sistemde İYİ Parti, diyelim ki İYİ Parti ile C H P ayrı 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 girdiler ittifak çatısı altında ama kendi amblemleriyle, parti isimleriyle girdiler. Bir süredir örneğin bu son e, ölçümlerde bu durumun bu, bu arada değiştiğini, bozulmaya başladığını da söylemem gerekecek. Belki bunu başka bir tartışmada söyleriz ama genel olarak İYİ Parti'nin kısmen A K P'den, bir kısım M H P'den oy almakla birlikte en, en fazla C H P'nin ulusalcı kanadı içinde, milliyetçi kanadı içerisinde oy devşirdiğini görüyoruz. Şimdi ikisi de aynı yerden ayrı ayrı girdiğinde C H P'nin ulusalcı milliyetçi e, tabanını oluşturan kısımlar İYİ Parti'ye oy verirse C H P'nin meclis içerisindeki vekil sayısını azaltma olasılığı var ya da tersi diğeri için geçerli olacak.
Hı hı.
Milliyetçi oylara, A K P ve M H P oylarına hitap eden bir İYİ Parti genişlemeye muktedir bir Millet İttifakı demek iken ortak ulusalcı e, seçmen üzerinden birbiriyle rekabet eden bir Millet İttifakı aslında zayıflayabilir. Dolayısıyla partilerin seçim e, sırasında adaylıklar, alanlar gibi kısımları belirlerken çok dikkatli, çok iyi hesaplar yapması gerekiyor. Örneğin benzer bir risk, risk hanesi e, Emek ve Özgürlük İttifakı için de geçerli. Hatta Emek Özgürlük İttifakı'nın diğer e, ittifaklara oranla bu risk hanesi çok çok yüksek. Çünkü Emek Özgürlük İttifakı'nın içeriğini oluşturan siyasetler hem H D P çatısında yer alan siyasetler ve çatı dışında ittifaka katılmış e, sanırım beş parti oldular şu anda. O beş partinin e, hitap ettikleri alanlar üç aşağı beş yukarı aynı tabanlar. Yani emekçi, e, e, kadın özgürlükçü, e, işçi, e, Kürt e, ve e, demokratlar. Ve bu, bu çerçeve şimdiye kadar uzun süre örneğin H D P H D, ya da H D P'nin e, öncülü olan diğer siyasetlere oy veriyordu.
Hı hı.
E, bu seçimde de H D P'nin ardılı olan e, yeni siyaset olarak tariflenebilecek Yeşil ve Sol Parti'ye içe, o bileşenlerden e, sıyrılarak yükselmiş.
Hı hı.
E, Yeşil ve Sol Parti'ye bu seçmen grubu muhtemelen oy verecek. Ama aynı zamanda bu seçmen grubunun bir parçası olan emekçi kesimlerin bir kısmının T İ P, EMEP ve diğer sol partilerinde tabanı ola, olma olasılığı var. Seçimde ayrı ayrı, tip ayrı e, Yeşiller e, listesi içerisinde Emek ve Özgürlük İttifakı'nın üyelerinin e, ayrı adaylarla örneğin çıkması aynı seçmen grubu içerisinde bir e, seçmenin bölünmesine yol açacak. İki, e, seçmen ve siyasetler arasında ne kadar istenmese bile küçük gerilimler ve önyargıların kurulmasına yol açacak. Üç ve daha da önemlisi, daha önceki seçimlerde H D P'nin vekil çıkarma olasılığının oldukça yüksek olduğu kimi kentler ve kimi kentlerdeki ikinci, üçüncü vekillik düzlemlerinin kendisinin çıkma olasılığını alta çekecek ve risk hanesi olarak okunacak. Çünkü oylar bölünecek. Bu durumda ilgili kentlerde e, Emek Özgürlük İttifakı'nın alabileceği vekilliklerin e, Cumhur İttifakı ve belli, açı, belli mekanlar açısından da Millet İttifakı'na kayma, kaymış olması normal hale gelecek. Cumhur İttifakı açısından benzer bir risk var mı dersen tam olarak yok. Neden yok? Şöyle, Cumhur İttifakı'nda muhaf- muhafazakar mütedeyyin ağırlıklı kesim A K P üzerinden A K P listeleri içerisinde temsil bulmaya onay gösterdiği gibi geçmişte, geçmişte de aslında bu kesimler Hüdapar örneğinde görüleceği üzere zaten seçimlerde AK Parti, A K P adaylarını destekleyen, seçmeni ona yönlendiren parti profillerindeler. Dolayısıyla ayrı iki, üç tane muhafazakar mütedeyyine hitap eden parti var. Dolayısıyla birbirinin oyunu bölmeyecekler mi dediğinizde hayır, bölmeyecekler. Onlar zaten AK Parti ortak listeleri içerisinde ya da seçmeni zaten öteden beri oraya yönlendiren grup içerisinde. Milliyetçi kesimler ise A K P'ye oy veren milliyetçi kesimler olmakla birlikte bu konuda M H P ile, M H P'nin kemik tabanıyla A K P arasında e, uzun süredir kurulmuş bir denge var. O denge nedeniyle de birbiriyle çatışmıyorlar ve birbirinin tabanını bölmüyorlar. Hatta geçişken olarak risk zamanlarında A K P'nin M H P'ye taban kaydırdığını iki bin on sekiz seçimlerinde örneğin e, biliyoruz. O dönemin seçim sonuçlarından da biliyoruz. E, aksine M H P'nin Cumhur çatısı altında kendi amblemiyle seçime giriyor olmasının kendisi bile hem M H P üzerinden açığa çıkmış tartışmaları e, tartışmaları sınırlayabilir. Oradan bir güven oylaması çıkabilir. Hem M H P, M H P'ye oy vermeyi isteyen ama e, A K P'ye oy vermek istemeyen kimi milliyetçi kanadın e, Millet İttifakı'na terki sağlanmamış ya da protesto, protesto oyu olarak kalmasına müsaade edilmemiş ve alan açılmış olur.
Hı.
Hem de M H P üzerinden bir süredir M H P içerisinde ortaya çıkan ülkücü kanat, milliyetçi kanat e, ve birkaç kesim var e, taban arasında. Bunlar arasında açığa çıkmış olan son dönemdeki çatışmalı ve gerilimli hattın kendisine dair e, kendi amblemiyle girerek bir şekilde o pozisyonun giderilmesi, yani milliyetçi seçmenin olabildiğince en geniş biçimde konsolide olmasını sağlayacak, prestiji yeniden toparlayacak e, ve M H P'nin e, güven oylaması, bir tür kendine dair güven oylaması olarak da sunabileceği bir e, pozisyon çıkacak. Dolayısıyla onlar arasında da böyle bir sorun yok. Esas olarak bu sistem eğer doğru hesaplanamaz ise, güç birliği meselesi sağlıklı, sağlıklı düşürülemez ise belki de Emek Özgürlük İttifakı açısından daha aleyhte bir duruma vesile olabilir.
İlerleyen süreçlerde sanırım bunu gözlemleme şansımız olacak. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.